Rüyada çatıya çıkmak, genellikle yükseliş, başarı, hedeflere ulaşma ve güçlü bir konuma gelme ile ilişkilendirilir. Çatı, bir evin en yüksek noktası olduğu için, rüyada çatıya çıkmak kişinin kendini geliştirme çabalarını, büyük hayalleri ve azmi temsil edebilir. Eğer rüyanızda kolayca çatıya çıktığınızı gördüyseniz, bu, hayatınızda büyük bir başarıya ulaşacağınıza, isteklerinize kavuşacağınıza ve hedeflerinize emin adımlarla ilerlediğinize işaret eder. Çatı, aynı zamanda güvenli bir alan olduğu için, rüyada çatıya çıkmak kişinin kendini güvende hissettiği bir döneme girdiğini de gösterebilir. Ancak, rüyanızda çatıya çıkarken zorlandığınızı veya düşme korkusu yaşadığınızı gördüyseniz, bu, hedeflerinize ulaşma yolunda bazı engellerle karşılaştığınızı ve korkularınızın sizi engellediğini gösterebilir. Eğer çatıdan düştüğünüzü gördüyseniz, bu, aşırı özgüvenin veya dikkatsizliğin sonucu olarak bazı kayıplar yaşayabileceğinizi işaret edebilir. Rüyada sağlam bir çatıda olmak, güçlü bir konuma gelmek ve başarıyı yakalamak anlamına gelirken, kırık veya çökmek üzere olan bir çatı, hayatınızda riskli bir durumla karşı karşıya olduğunuzu ve dikkatli olmanız gerektiğini gösterebilir. Eğer rüyanızda çatıda oturduğunuzu veya manzara izlediğinizi gördüyseniz, bu, hayatınızda huzur ve dinginlik arayışında olduğunuzu simgeler. Çatıdan geniş bir alanı görmek, gelecekle ilgili büyük planlarınız olduğunu ve yeni fırsatlara açık olduğunuzu gösterir. Peki, siz rüyanızda nasıl bir çatıya çıktınız? Yüksek mi, alçak mı, sağlam mı, tehlikeli mi? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.